Merhaba arkadaşlar, On Yedi kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe Royal Antwerp maçı ile devam ediyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde önemli maçlardan bu hafta. Bakalım hangi taraf kazanacak? Evet arkadaşlar, Fenerbahçe için UEFA Avrupa Ligi'nde çok önemli bir hafta. Royal Antwerp maçı var Perşembe günü.
And this is it. The majority of fans are inside the stadium now, and the tension is palpable here ahead of the UEFA Europa League final.
Onun öncesinde böyle bir video çekelim dedik. Bakalım hangi taraf kazanacak?
My name is Derek Ray, and with me in the commentary position is
Maçımız başlıyor. Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi ortasını açtı Mesut Özil'e doğru.
and Özil in the centre. And the danger is averted.
Marcel Tisserand araya giremedi.
He's in here.
Bir anda 3'e 1 kaldık. Altay çıktı kalesinden.
Big chance it is.
Çok güzel Altay.
Fine goalkeeping to push.
Araya giriyoruz İrfan'la.
Quality of pass needs to be a bit better.
Mesut Özil'in önü bomboş. Sevdiği toplar Mesut'un.
Özil with the forward surge.
Mesut verdi Rossi'ye. Rossi güzel çekti.
Diego Rossi.
Rossi vurur da vurdu kaleci Wolf.
Not troubling the keeper.
Kim Min-jae, kapatalım orayı.
He's very adept at protecting the ball.
Şimdi Mbokani. Mbokani ortasını açtı.
He's waiting in the middle. This could have possibilities.
Çok güzel bir gol geldi Royal Antwerp'ten.
And a goal! The first of the contest.
Well, it's always...
Ferdi Kadıoğlu. Onlar Rossi'ye. Enner Valencia.
Enner Valencia.
Valencia. Valencia önü boş.
Dangerous looking at... And he's through here.
Valencia gitti. Valencia vurdu.
And a goal!
Gol geldi.
And what an important goal in the grand scheme of things.
1-1'lik eşitliği yakalıyoruz. 43. dakikada.
Well, it's the sort of determination and desire that's got them here.
Enner Valencia.
All the momentum is with them now.
Rossi'nin pasını aldı. Kendisi gitti.
Well, here it is again.
Enner Valencia vurdu işte.
He does so well to slip past his man, left him stranded, and once he gets himself settled with the keeper to beat, he hammers it into the back of the net.
Hızlandı. Vurdu. Direkten girdi top. Skor 1-1 şimdi.
Smashing goal.
A move, but not to be.
İrfan Can Osayi'yi bekledi. Osayi çok hızlı çıkar buradan. Osayi Samuel verdi Enner Valencia pasını.
Chance to do damage.
Enner Valencia kaleci son anda.
Well, very effective goalkeeping to touch it.
Top yine bizde. Rossi. Diego Rossi plasesini vurdu.
Let's fly here.
Wolf son anda kurtardı.
Well, diving magnificently to make sure he... Useful looking position, you've got to say.
Enner Valencia şimdi Rossi'ye. Ondan Mesut'a. Mesut Özil. Mesut'un pası İrfan Can. İrfan Can vurdu, gol geldi.
And with that, they take the lead.
Mesut'un araya güzel pası.
Well, just look at the celebrations, Derek. The fans are starting to believe it's theirs.
İrfan Can'ın güzel kafa vuruşu golü getirdi. 2-1 öndeyiz.
Well, as we see again here, it's a beauty of a ball over the top.
İşte burada Mesut Özil aradan aşıttırma pas.
And finishing like that with a lovely headed goal is absolutely superb.
Ve İrfan Can.
Enemy. This could level it.
Kapatalım önünü.
That is a tackle and a half.
Çok güzel. Ferdi Kadıoğlu bir kez daha geliyoruz. Enner Valencia.
Valencia breaking at pace.
Mesut Özil. Mesut'un pası şimdi tekrardan Ferdi'ye.
Oh, great vision.
Ferdi Kadıoğlu aldı ayağını topu. Ferdi çekti. Ferdi plasesini de vurdu kaleci son anda.
Takes the shot. Well, the keeper committed himself. Count all the stoppages.
Kısa oynadı Sek.
2 minutes to be added on.
Lukaku. Lukaku'nun pası Lamkel'e.
How can they turn one of these attacks into a goal?
Lamkel. Lukaku ve maç bitiyor arkadaşlar.
And there's the whistle. This UEFA Europa League final has been decided.
2-1 kazanıyoruz. Bakalım bu hafta Perşembe günü maç nasıl sonuçlanacak?
Disappointment on one side, But sheer jubilation on the other.
Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.